Kimle maça çıkacağız? Kanalımızın en sevilen yüzü Cehennem 66, Hellboy 66. Belki içeride elini aç. Oraya bak. İçeride elini aç. Beni kulağınla duyacaksın. Pazar yeri gibi organizasyonlar devam ettiği sürece gitme. Oo, aferin. Aferin oğlum. Ya bir hakem yanlış basıyor ya. Hakemin biri yanlış basıyor ya. Daha yeni sporcu geçti misal bilmeden omuz attı. O kadar karmaşa ve kaos var ki sesten belki benim sesim size gelmiyor. Abi bu karmaşa ve kaosla bir alt olmaz. Kanalıma hoş geldiniz. Şu anda Turkish Open World Cup'tayız. Yani Kickbox Dünya Kupası'ndayız Antalya'da. Birazdan maça çıkacağız. Kimle maça çıkacağız? Kanalımızın en sevilen yüzü Cehennem 66, Hellboy 66. İsrafil, nasılsın? Ben de iyiyim. Yanında Arda var.
Merhaba.
Alanya'da özel ders almak isteyenler.
İletişime geçebilir tabii ki.
<laughs> Evet. Burada da Sarıları Mustafa var.
Merhaba hocam.
Mustafa askerliğini yeni bitirdi. Nerede yaptın askerliğini?
Ankara CSK Spor Kulübü.
Oğlum daha yeni yok. Dağda yaptım, bayırda yaptım diyordun. Biz bir ısınacağız. Daha sonra maça gireceğiz. Videoya geçmeden önce videomuza like atıp kanalımıza abone olursanız sevinirim. Maça geçiyorum dedim ama maçtan önce burada çok güzel bir ortam var. Onu göstermek istiyorum. Minik sporcular Van'dan gelmişler. Point fighting yapıyorlar. Hemen gösteriyorum. Her şey var.
Arkadaşlar. Ama burayla vuruyor. Şimdi aferin.
Minik yıldız sporcular var. Onlar da point fighting yapıyorlar. Kickbox'un bir kategorisi. Onlarda sert vuruşlu kategoriler yok. Direkt kroşe. Bir iki kroşe. In back. Sağ. Boşa düşüyor. Bir iki aparkat. Direkt kroşe. Bak bak. Çift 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 çift. Çift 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 çift. Bir iki kroşe. Direkt kroşe low kick. In back. Bak blok. Direkt kroşe gir. Bak bak bak. Oo, yap aynısı. Da. Bak bak bak. Bak bak. Bir iki kroşeye. Bak bak.
Yeter. Maç alanına geldik. Maç atmosferini göstereceğim. Daha sonra yorum yapacağım. Bu organizasyon World Cup diye geçiyor. Yani dünyanın birçok yerinden sporcu geliyor ve her yıl giderek bu gelen sporcular azalıyor. Bunun sebebi organizasyon kalitesi. Eğer bu şekilde pazar alanı gibi maç devam ederse arkadaşlar bu spor ilerlemez. Bu sürece daha yeni sporcu geçti, misal bilmeden omuz attı. O kadar karmaşa ve kaos var ki sesten belki benim sesim size gelmiyor. Yani dövüşüyoruz, mücadele ediyoruz ama bir üst seviyeye hiçbir zaman çıkamayacağız. O kadar komik durumlar var ki buradan anlatmaya başlasam inanın var ya video süresi bir saat olur. Bu gördüğünüz karmaşa ve kaos sadece maç alanında değil. Size bak gece gerçekleşen bir olay anlatıyorum. 2 gündür tartı sürüyor. Kurallar çekildi. Kurallar gece saat 3'te sisteme düştü. Gece 3'te kurallar açıklandı. 2 tane sporcu kurada yok. Ve biz bunu sabah kalktık 8'de dedi ki sporcumuz yok, yapacak bir şey yok dedi. Erken itiraz etseydiniz dediler. Yani gece 2'de 3'te açıklanmış bir kuranın ne zaman itirazını gerçekleştirebiliriz? Bir kontrol listesi atmıyorsunuz. Ama bize diyorsunuz ki yapacak bir şey yok. Neden? Yani 65 euro katılım ücreti yatırıyoruz. Siz işinizi düzgün yapmadınız diye bizim sporcumuzun günahı ne? Çok komik. Videoya geçmeden önce izleyicilerimizin %80'i videolarımızı izliyor ama kanala abone olmayı unutuyor arkadaşlar. O izleyicilerimizin %40'ı abone olsa zaten şu anda 100.000 oluyoruz. O yüzden kanalımıza abone olup şu Hellboy 66 için bir videomuza like atarsanız sevinirim. Hazır mıyız?
Hazırız hocam.
Kazakistanlıyla yapıyorsun. <laughs> Thank you Allah.
Şapkayla çıkmak serbest mi?
Acele etme.
Aferin.
Bekleme, bekleme, tekme ekle. Oğlum. Hoca devam. İkili üçlü boks. İsrafil ikili üçlü boks yap, low kick bağla. İki taneden sonra low kick, tekrar iki tane boks. Abi middle'a yasla, middle'a yasla, middle'a yasla. Oğlum solu göster, middle'a yasla. Tipine dikkat et bak.
Aferin, devam. Oğlum middle'ı yasla diyoruz. Devam. Mesafe kalmadı.
Kesildi kesildi.
İkili üçlü boks yap. İkili üçlü boks.
İsrafil kesildi. Pres yap.
İkili üçlü boks. İkili üçlü boks. İkili üçlü boks. İsrafil. İkili üçlü boks. İkili üçlü boks. Duy beni. Tekme bak. Aferin. Aynısı ikili üçlü boks tekme. La İsrafil ikili üçlü boks yap. Adam blok alıyor yine tekme atıyor ya. Gitme gitme. Oğlum adam önden giriyor görmüyor musun? Tipi bas ağzına. Aferin. Oo.
Tip tip tip. Ağzına tip.
Oo. Güzel. Oğlum adam pat diye geliyor. Tipi bas. Gitme geri. Gitme geri. Oğlum adam sağ sol direkt giriyor. Görmüyor musun zıplayarak? Adam sağ sol direkt geliyor zıplayarak. Bak yine yaptı yiyor. Aferin. Devam.
Aferin.
İsrafil yoruldu İsrafil. Hemen pres yap. Hemen. Devam devam. Hemen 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 hemen. Hemen hemen hemen.
İsrafil.
Sağ. Oğlum adam sağ sol direkt atıyor görmüyor ya. İsrafil sen yap bak o gelecek.
Şimdi.
Ya. Ya oğlum adam sadece bana bak. Adam şöyle duruyor bana bak. Bunu atıyor hepsini yemeye kalkıyoruz. Adam sadece bunu atıyor vuramıyor da. Görmüyor musun? Görmüyor musun? Adam sadece zıplayarak sağa sol direkt atıyor adımla. Bu kadar. Güzel. Adama bir middle vurdun, bir daha vurdun, üçüncüye blok alacak. Görmüyor musun? Gövdeye bak. Niye atıyorsun? Vurdun, blok aldı sonra boks gir. Niye zor diyorsun ki?
Net vuruş yapacağım net.
Gayet iyisin.
İsrafil. Bir de kendi sıkma oğlum, rahat dövüş.
Gayet iyisin.
Kasıyorsun kendini, tekniğin yavaş gidiyor.
Kasma. Ne olabilir ki?
Görür görmez patlat. Görür görmez patlat.
İkili üçlü boks yap, low kick ekle. İkili middle yap. Bir de çocuk sağ sol geliyor ya. Ya 45'e kaç ya da tipi bas. Ama bak çocuk zıplayarak geliyor. Tipi erken basman lazım. Arkadan, önden değil. Buradan ağzına koyman lazım. Aferin. Gayet iyi. Az da yanlara kaçarak dövüşebilirsin. Bir de sana sarılıyor ya. I can fight dedim yapıştır. Break komutu duyarsan bir adım yap yapıştır. Bana bak böyle birer puan var. 2-1 öndeyiz ama gevşeme. Yasla sağdan.
Sen.
Yas. Aferin.
Aferin.
Hakem de her şeyi görüyor. Yasla sağ. Solu göster, sağ yasla. Aferin.
Aferin.
İçeride elini aç. Gayet iyi. İçeride elini aç. Oraya bak. İçeride elini aç. Beni kulağınla duyacaksın. Ya adam sağ sol vuruyor ya. Bir tekniği aynı anda yiyemez.
Geliyor.
Yasla sağ. Yasla sağ. Solu göster, yasla. La yaslasana sağ. Yasla sağ tekmeyi. Aferin. 3 kere vuruyor, daha vurmamak için ısrar ediyor. 1-2.
Oğlum bir daha, bir daha. Sağ.
Devam devam devam. Kovala onu, kovala. Bak.
Diz. Diz.
Break dedi, devam devam. Oğlum break diyor. Bir geri çık. Devam et.
Kroşe. Oğlum araya yumruk koy bir daha.
Sol uzat, sağ tek.
Diz.
Oo, kesildi. Tekme ekle, tekme ekle hoca.
Diz, diz, diz. Diz.
Hey, hook hook. Sarılıyor. Bana bak, solu göster, sağ tekmeyi yasla.
Aferin oğlum, çok iyi. Sağ.
Yasla tekmeyi.
Geç kalma.
La tekmeyi yasla.
Oğlum sağ tekme, sağ tekme. Diz.
İsrafil.
Diz, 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 diz.
Tekmeyi yasla, tekmeyi yasla. İsrafil tekmeyi yasla. Adam bizi uyaracak ya. Tekmeyi yasla.
Sağ tekme, sağ tekme.
La
Sert, sert bir daha. Diz, diz şimdi. Diz. İçeriye girince diz vur, araya kroşe koy. Gel.
çocuk her attığın sağ tekmeyi yiyor, sol at. Hatta kesiyorsun, dizle de kesiyorsun. Adamla inadına boks giriyorsun. Duydun mu?
İsrafil. Oğlum dizi çok güzel vuruyorsun. Hemen araya kroşe koy, bir daha vur. Adam onu da yer.
Bir de elini aç bak hakem.
Bir de kesildi. Her diz yediğinde kesiliyor. Her diz yediğinde kesiliyor. Biz sana pres yap dediğimizde onun kesildiğini görüp de pres yapmıyorsun. Anladın mı?
Bir de hakem bak uyarıp duruyor. Birinize warning verecek. Gerek yok. Gayet iyi. Ben sana yasla dedim mi tekmeni yasla. Geri giriyorsa da ön elini göster. Direğe öyle tekmeyi yasla. İçeride elini aç. Bana bak, içeride böyle yapıyor ya. Şöylece kaç, kroşe dene. Ama boksa inat etme. Çocuğun tekmesi yok. Kaç tane middle vurdun kesildi, sol at.
Sağa attığım bütün middle'ları yedi. Mesafeyi görünce vur. Hadi git.
Gerekirse çiftle. Hadi aferin. Aferin. İçtik. İçtik. Bana bak, son iki dakika. Okey.
Şimdi. Oğlum geri gitme ya.
Sen gitme. Oo, aferin.
Aferin. Aferin oğlum. Çok iyi.
Ya bir hakem yanlış basıyor ya. Hakemin biri yanlış basıyor ya. Hocam, hocam. Hakemin biri diğer tarafa basıyor. Biri diğer tarafa basıyor biz vurduğumuz halde.
Düz.
Devam, tekme bağla. Aferin, devam, devam, devam.
Aferin. Kaçırma.
Aferin, tekme bağla.
Aferin oğlum. Bağla tekmeyi.
Devam, devam. Oğlum niye duruyor? Hakem stop mu dedi? Bana bak şimdi sen. Biri yanlış basıyor, haberiniz olsun. Bana bak şimdi tekmeye bak.
Çıkarma. Köşeden çıkarma.
Bana bak. Güzel.
Bir şey yok. Bir şey yok.
Say hocam. Say say. 1, 2, 3. Sayması lazım değil mi? İşte ne yapıyor? Ha, sayıyor, tamam. Aldı kalacağımız. Bana bak, bir adım gitme. Bana bak, bir adım gitme. Tekmeyi bağla. Gel. Uuu, güzel spiri.
Aferin.
Lan Şakir. İçeri sok, içeri. İsrafil köşeden çık, köşeden. İsrafil. Hakemin oradan çık.
Çıkarma. Köşeden çıkarma.
Ama sen onu köşeden çıkartma.
Uç. Uçarak dip dip dip.
Oo!
Ağzına lan. Ağzına lan.
Uuu, canı yandı.
Aferin oğlum. Tamam. Kaç saniye? 40 saniye.
Oğlum 40 saniye. Ver, çık oradan, çık oradan, sağdan çık. Çık çık, aferin. Çık oradan, hakemin arkasından çık.
İslam sakin. Diz diz diz.
İsrafil 20 saniye var, çıkma bak. Birer puan var İsrafil, sakın çıkma. İsrafil bir puan var, çıkma çıkma. Sen git, sağ tekmeyi ver, sağ tekmeyi ver. 10 saniye. Geleni doldur. Kaç kaç bir tane vur.
Geliyor. Geliyor. Şimdi. Aferin oğlum. Aferin gel.
Şşş, hey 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 hey, gel buraya, gel buraya, gel. Olur öyle, gel. Oğlum sakin ol.
Oğlum ne kavga ediyorsun? Aldığımız maçı ya.
Aferin. Hı?
Tebrik ederim oğlum.
Ha. Aferin.
Aferin. Stres yapacak bir şey yok oğlum.
Kendine gel.
Güzel dövüştün. Şakir'im teşekkürler. Evet.
Güzel maçtı hocam.
Güzel maçtı, aferin, git hadi. Kazakistanlı rakibimize karşı üstün bir performans sergiledik. Darısı diğer maçlara. Görüşmek üzere.